Arkadaşlar merhaba. Toyota Corolla iki bin on dokuz hibrit arabalarda lastik basıncı ayarlarının yaptıktan sonra lastik basınç hatasını kapatmak için, eee, gereken tuş nerede onu ben şimdi size göstereceğim. Normalde aracınız, e, yüz altmış kilometreye kadar hızlarda otuz iki bar, e, yüz altmışın üzerinde kullanıyorsanız otuz dört bar lastik, e, basıncı yapmanız gerekiyor.
Yemem yani.
Biz genelde yük kullanmadığımız için, çocuklarla bindiğimiz için yüz altmışın üzerinde de çok fazla çıkmıyoruz. Onun için otuz iki, e, basınç olarak, e, lastiklerimizi ayarladık. Ayarladıktan sonra, e, genelde burada, e, basınç hatası veriyor. Bu basınç ayarını kapatmak için Toyota'larda direktmen bir tuş var. Şurada görmüş olduğunuz, yani direksiyonun altında şurada hemen görmüş olduğunuz set tuşu var. Set tuşuna sürekli basılı tuttuğunuzda ekrandaki o sarı, e, görmüş olduğunuz biraz önceki şu sarı işaret kendiliğinden gidiyor. Ve, e, basınç ayarlarımız düzelmiş oluyor. Yolunuza devam edebilirsiniz. Yolunuz açık olsun. Hayırlı yolculuklar dileriz.